Peki Türkiye'yi eyaletlere mi böldüler?
Mesela diyelim ki Türkiye bir eyalettir. Evet, Türkiye bir eyalettir. Oranın bir imamı var. Her ülkenin bir imamı var. E, kıtaların imamı var ve en üstte de Sayın Gülen var. O da kainat imamı diyorlar yeni şeyle. Kutbul Aktab. Kendi zaten bu e, Kalbin Zümrüt Tepeleri isimli bir eseri vardır. Tasavvufi terimleri yeniden yorumladı. Orada mesela Kutbul Aktab'ı okunla kutupların kutubu.
Kutbul Aktab ne demek?
Şimdi tasavvufta bir şey var. Gavs Allah adına kainatı idare eden adamdır. Yani Allah kainatı yaratmıştır, Gavs'a bırakmıştır.
Tövbe tövbe. Öyle bir şey var mı? Öyle şey olur mu yani?
Tabi tarikatlarda bu var. Hatta İsrafil, Cebrail, Mikail işte bunlara vermişler işte.
Allah kime vermiş böyle bir yetki? Peygambere vermediği yetkiyi kime vermiş Allah?
Yani öyle bir noktaya getiriyorlar ki bunlar peygamberlerin de üstüne çıkarıyorlar. O yüzden rahatlıkla duyuyorsunuzdur. Mesela diyor ki ben diyor sıkıştığım zaman yetiş ya Geylani diyorum. Gelip mesela bin sene önce vefat etmiş, gelip bana yardım ediyor diyor yani. Şimdi Kutbul Aktab aslında işari tefsir, batini tefsir ekolünden çıkan ve İslam dünyasının bana göre başına bela edilen bir şey ki bunun başında da Muhittin Arabi geliyor. Muhittin Arabi'ye Arabi'ye göre e, Kur'an'ın zahir manasından çok batın manaları var. O yüzden ben öyle diyorum, ne kadar batıl düşünce varsa bu batini mana adı altında İslam'a sok, sokturulmuştur. Çünkü kayıt altına alınacak, ölçü altına alınacak bir ölçü sistemi yok. Şimdi Kur'an, hani deminki ayette dedik ya, içinde asla şüphe olmayan bu Kur'an, mübin bir kitap ki birçok